İnsanlık Cenab-ı Hakk'ın hükümlerine karşı bu kadar duyarsızlaşırsa, onu aşağılar, onu en güzel şekilde yaşamış elçinin hayatını, özel hayatından toplumdaki genel hayatına kadar bunları artık karikatürlerde istihza konusu yapacak bir biçimde genel bir yaklaşım ile artık tepkisiz kalırsa o zaman bu süreç işliyor demektir. وَقَعَ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ. Dün elçiyi doğrudan aşağılayıp hadi sene doğru sözlüysen getir diye küçük düşürmeye çalışanlar hakkında Cenab-ı Hakk'ın azabı nasıl vaki olduysa artık bir köye dönen dünyamızda Resulullah'a yönelik hakaretlerin de ve aşağılamaların da Allah Azze ve Celle katında gayretullah'a dokunması durumu bizim açımızdan yeryüzünü son derece tehlikeli bir yer kılmaya başladı. Çünkü artık dünkü küçücük Mekke'nin bugün dünyadaki koskocaman bir köyünde yaşıyoruz sanki. Ve doğrudan dün Mekke'de gündem Resulullah'tı, bugün o koskoca dünyada, küresel dünyada da yine gündem Resulullah ve onun getirdiği değerler. Kimi şu açıdan aşağılıyor, kimi iktisadi açıdan aşağılıyor, kimi siyasi açıdan aşağılıyor, kimi beşer hayatında, sosyal hayatından aşağılıyor, kimi özel hayatı açısından aşağılıyor. Ama her halükarda onun Allah Azze ve Celle katından getirdiklerini aşağılayan bir materyalist dünya ile karşı karşıyayız. Ve sözüm ona bu aşağılamaların konu edildiği bazı hususları da savunmacı bir yaklaşım ile birileri Resulullah'a iyilik yapmak hevesiyle düzeltmeye çalışıyor. Yani Resulullah öyle yapmış ama aslında işte kimi diyor ki o zamanmış, şimdi değil, bazısı da diyor o zaman bile öyle değildi aslında diye savunmacı bir psikolojiyle modern dünyanın karşısında ezik. Aslında bu daha fazla Resulullah'a dokunan, çünkü onu tam da kafirlerin dediği gibi yanlış bir durumda olduğunu önce kabullenmiş ki onu düzelterek savunmaya girişiyor. Onun portresinde, kişiliğinde, şahsiyetinde kendi dokunuşlarıyla ona yeni bir çehre, daha düzgün bir çehre, ayıplarını, kusurlarını örten bir müdahale yaklaşımıyla Resulullah'a iyilik anlayışı. Bu da Karşı kafirin aynı psikolojisini paylaşan, sadece tarafı yanlış yerde, henüz bu tarafta olan bir e, yaklaşım. Bunun aramızda çok arttığını, yükseldiğini ve müminlerin artık kendi peygamberlerinden yer yer bazı hususlarda utandıklarını bilen küfür dünyası artık daha yüksek sesle onunla istihza etmeye kalkışıyor. Çünkü biliyor ki bu artık gider. Bu artık bu toplumlar tarafından anlaşılabilir bir hal almıştır. Umarım hesaplarında ve düşüncelerinde, yaklaşımlarında yanılmışlardır. Bu ümmet Resulullah'a, onu bütün bir hayatına hem bağlılığında hem saygısında, kendisi bunu yaşayamasa bile, yaşamakta kimi eksikleri kusurları olsa bile sahiplenmekte eminim çok ciddi bir reaksiyon gösterecektir diye düşünüyorum.